Delege seçimlerini tamamlayan AK Parti'de gözler ilçe kongrelerine çevrildi. Önümüzdeki ayda yapılması planlanan ilçe kongreleri sonrası il kongresi yapılacak. 12 ilçede delege seçimleri tamamlanırken İl Başkanı Şahin Talus açıklama yaptı. Teşkilat mensuplarına teşekkür eden Başkan Talus, kongrelerden güçlenerek çıkacaklarını vurguladı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, "Değerli dava arkadaşlarım, bugün 12 ilçemizde eş zamanlı olarak gerçekleştirdiğimiz delege seçimlerimizi tamamladık. 3 kademe ilçe teşkilatlarımız, mahalle başkanlarımız ve üyelerimiz çalışmaları ve destekleriyle artık ilçe kongrelerine hazırız. Delege seçimlerimiz teşkilatlarımızın birlik ve beraberliğinin bir göstergesi olmuştur. Organizasyon kabiliyetindeki tecrübemizin göstergesi olmuştur. AK Parti Kocaeli teşkilatlarının büyük bir aile olduğunun ispatı olmuştur. AK Parti kongre sürecinde de güçlenerek çıkacak, yeni bir nefes, yeni bir heyecanla hizmet yolunda yürüyüşe devam edecektir. Bu vesileyle delege seçimlerimizin hayırlara vesile olmasını dilerken emeği geçen tüm teşkilat mensuplarımıza ve yol arkadaşlarımız, parti üyelerimize teşekkür ederim" diye konuştu.